Hem karizmatik nasıl olur? İşte böyle olur, böyle olur. Niye alkışlamıyorsunuz? Hiç. Şimdi çok kısa, çok kısa hikayeyi anlatıyorum. Damadımız, damadımız küçükken, yavrum dikkatimi dağıtma prenses. Küçükken bağda, bahçede, orada burada davulu alıp böyle, tabi o zaman davul yok da, çocuklar bir çekilin yavrum. Gümbüdü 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 çalarken böyle Emine'min gezdiği dağlar meşeli diye böyle ritim atıp şarkı söylüyormuş. E yıllar sonra herkes şaşkın. Allah'ın hikmeti, müstakbel eşinin ismi de Emine olmuş. İlyas abi neredesin İlyas abi gel. İlyas abi yengem sen de gel. Gelinimizin annesine de alkış. Baba sen de gel. İlyas abi diyor ki ben diyor duyduğumda diyor bu kadar hiç şaşkına dönmedim diyor. O kadar da çok sevindim diyor. Doğru mu abi?
Evet.
O zaman Emine'mize, Bilal'imize, bu güzel aileye mutluluklar diliyoruz efendim. Allah mesut bahtiyar etsin. Allah razı olsun. Şimdi müsaadenizle bu güzeller güzeli kızımızı odasına gönderiyoruz. Kına hazırlıklarını başlatacağız. Hadi bakalım Emine'yi götürsen Bilal. Ha. Tamam, tamam.